Özleyeceğim. Seni seviyorum.
Abla.
Ne oldu?
Ne iş? Niye elini öptü? Evli değil mi o adam? Yoksa sevgili misiniz onunla?
Ne alakası var? Eve bırakıyordu, espri olsun diye öyle bir şey yaptı. Hem ne var bunda?
Ne mi var? Çok şey var abla.
Saçmalama Kerem.
Ben mi saçmalıyorum? Ya babam daha yeni eve döndü. Her şey tam düzelecek derken yine başladınız saçmalıklarınıza, değil mi?
Haddini bil Kerem. Konuştuğun lafa dikkat et.
Siz haddinizi çok iyi biliyorsunuz çünkü. Başımıza dertleri saran sizsiniz. Ama sizin yerinize biz dikkat edeceğiz laflarımıza, öyle mi?
Kerem sus yeter.
Bak, bu evin ayarını bozdurmam kimseye. Ablam abla dinlemem bak ona göre.
Kerem artık susar mısın?